Merhaba gençler, bugün size okula gitmeyeceğim halde yaptığım kırtasiye alışverişinden bahsetmek istiyorum. Bu ay boyunca yaptım sanırım. Okula gitmeyeceğim için küçük bir alışveriş oldu. Fazla bir özelliği yok ama yine de sizinle paylaşmak istedim. İlk önce teyzemin benim için kitap yurdundan sipariş ettiği boyama, büyükler için boyama kitabını göstereyim. Burada çok hoşuma giden bir ayrıntı oldu çünkü. Açıyoruz ve karşımıza <laughs> bir adet kahve çıkıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Kitap ve kahve ikilisinin güzel bir kombinasyon olduğunu bilen kitapyurdu müşterilerine böylelikle bir jest sağlamış olmuş. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. İçindekine gelirsek de büyükler için boyama kitabı Benim Renkli Dünyam adında Yakamoz Yayınları'nın buraları biraz yapış yapış yapışmış, o yüzden. Tek eksi yönü şu. Şuralardaki yapışkanların kitaba yapışmış olması ve iğrenç bir duygu bu. Elim falan hep yapış yapış oluyor. Şu kenarlar hep birbirine yapışmış şekilde. Ve şeymiş bu. Kokulu bir kitapmış. Bir artı yönü de o. Çiçek desenlerini boyarken burnunuza bahar kokuları geliyormuş. Bence güzel bir özellik bu. Böyle işte büyükler için boyama kitaplarındaki sıradan desenler. Bunu geçiyorum. <sighs> Daha sonra büyük parçaları başımdan atayım. O yüzden size hepinizin de bildiği üzere BİM'den <laughs> birkaç bir şeyler aldım. Şimdi sıra onlarda. İlk olarak <laughs> bunu göstereceğim. Bunları neden aldım? Defter, kitap falan kaplamak için değil de hobi malzemesi olması için, hani do it yourself'lerde belki yardımcı olur diye. Çünkü desenini çok beğendim. Daha sonra bu desenden iki tane aldım. Uzunlukları üzerinde yazıyordu. 50'ye 70 santim. Üçlü rulo bu arada bunlar. Kesik kesik 3 tane var içinde. Bu deseni çok beğendim. Kuş tüyü tumbler'ı falan hatırlattı. Bu yüzden iki tane bundan aldım. Ve diğerleri kısa, neden? Çünkü bunları aslında <laughs> kardeşime almıştım ve yine de deseni çok hoşuma gitti. Dedim ki bunlar sana lazım olmaz Esra, yarısını da ben alayım. <laughs> Ve gördüğünüz üzere <laughs> kıza aldığım rulonun yarısını da kendim aldım. Bunlar da böyle çocuk desenli. Çok tatlış. Tatlış neyse artık. Bunlar var. Daha sonra Bir tane resim defteri aldım çünkü neden almayayım? Bu da böyle deseni falan güzeldi. Ne bileyim işte. Beni cezbetti. Bu arada hala kalmışsa BİM'den kaplama kağıtlarını 75 kuruşa <laughs> alabilirsiniz. Çok uygun bence. Bu resim defteri de 1.25'ti. Uygun ve renkli, güzeldi. Ben de neden almayayım dedim. Evde kafama göre bir şeyler karalayabilirim diye düşündüm. Sırf hobi amaçlı, yani okul falan yok. Ve 25 yaprakmış. Yeterli. Bunu da almış bulundum. Daha sonra tabii ki <laughs> ödev defteri <laughs> aldım. Ama neden aldım? Ya ne bileyim işte, bu da belki defter koleksiyonu yaparım ya, belki bu da ödev defteri <laughs> koleksiyonu falan yapmam için birkaç parça olur diye düşündüm. Yani ödev defterlerim de birikti. Böyle bir defter bu da. Desenini sevdim bunun da. Çizgili defter. Bunu da geçiyorum. Bunu da 70 kuruş almışım. Yine çok uygun. Çünkü BİM. Ve üniversite sınavına hazırlandığım için fosforlu kalem çok gidiyor. Bu yüzden ucuzundan alayım. Zaten bitip duruyor, hemen atayım falan kafasındaydım. 2 paket fosforlu kalem aldım yine BİM'den o yüzden. Şurayı da ben yaptım onu. <laughs> Boş verin. Daha sonraki videoya atacağım. Neyse. Bunu da spoiler vermiş olduk ama. Böyle ikili aldım işte bunlardan. <laughs> Ucuz ve kullanışlı. Daha önce geçen seneden denemiştim ben bunları. Zaten bitip duruyor, ne gerek var pahalıya. Bunlar da ne kadardı? Hatırlamıyorum. Bunu hatırlamıyorum. Geçelim. Daha sonra 4 paket uç aldım. Yine üniversite sınavına hazırlık için bunlar. Çok test çözmem <laughs> gerekiyor. Uçlarım bitiyor falan, her neyse. 2 tane 05, 2 tane de 07 olmak üzere. Tabii ben bunları deneyerek aldım. Nasıl denedim? İlk önce şu ikisini aldım. Evde denedim. Sonra gittim bir daha şu ikisini aldım. Çünkü geçen seneden de almışlığım vardı. Farklı bir markaydı ama yine BİM'den almıştım ve memnun kalmıştım. Ya Faber-Castell falan aratmamıştım. Bilmiyorum siz nasıl buluyorsunuz ama ben beğenmiştim, o yüzden gittim. 2 tane daha aldım. Bunlar da sanırım bu üniversite sınavına hazırlık döneminde bana yeter diye düşünüyorum. Zaten okul yok. O yüzden ucuz olarak 1.35'ti bunun da fiyatı. Bunları da aldım. Daha sonra Şurada resim defteri almışken bunu almamak olmazdı. Evde bir sürü sulu boya var ama bunun kabı beni cezbetti. Kabını da göstereyim. Zaten 3.25'ti. Bu da uygun. Kabı beni çok cezbetti. Böyle tak çıkar falan böyle cins şeylere çok bayılırım ben. Mutlaka görmüşsünüzdür ama yine de <laughs> göstereyim, şöyle takıp çıkarılabiliyor. Tam benlik yani. Bunlar benim kırtasiye malzemeleri, benim oyuncaklarım diyebilirim yani. Böyle bu da. Daha sonra tahta kalem aldım. Bu da üçlüydü. 2 TL üçlü. Biri kardeşim de çünkü okulda lazım oluyor onlara. Daha sonra bu tahta kalemini almadan önce de iki tane Faber-Castell'in tahta kalemini almıştım. Sanırım bir tanesi 2 liraydı bunun. Keşke almasaydım. <laughs> Neden tahta kalem alıyorum bu arada? Çünkü üniversite sınavına hazırlanırken beyaz bir tahta kullanıyorum. Durmadan kağıda yaz sil yaz sil beni sıkıyor. Beyaz bir tahta kullanıyorum. Kolaylık oluyor. Bu yüzden tahta kalemlerine ihtiyacım vardı. Bunları da almış oldum o yüzden. Daha sonra dörtlü silgi vardı. Diğeri de burada. Neden burada? Çünkü ben bunu denedim bayağı. Denedim ve güzel siliyor. Evet, cidden güzel. Ucuz ve güzel <laughs> siliyor. Bu da 75 kuruş olabilir ama tam hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum, bunu geçelim. Güzel siliyordu ve uygundu. Onları da aldım. Bu arada A101 ve BİM karışık bu. <laughs> Hatırlamıyorum şu an hangisi hangisi. Bayağı da bekletiyorum bunları çekeceğim diye. Ha, aynen bu postitler de karışık sanırım. Ay, çok gıcırtı yaptım. İnşallah videoya yansımamıştır. Sanırım şu üçünü 101'den aldım. Ya, fiyatını hatırlamıyorum ama 85 kuruş olabilir teki. Böyle bunlardan geçen seneden de var. Hiç açmadığım, aynen böyle duran ama yine de aldım. Çünkü çok şeker duruyorlardı ve çok uygun fiyatlardı. Şu şekil. Bu da böyle klasik fakat rengini beğendim. Sanırım bu da BİM'dendi. BİM'de postitler daha ucuz ama. 101'de böyle şekilli şukullu olduğu için sanırım birkaç kuruş daha fazla ama sonuç olarak ikisi de <laughs> ucuz olduğundan bunu dert etmenize gerek yok. Bunları da geçiyorum. Hepsi 75 yaprak bu arada.
Daha sonra yine geçen seneden BİM'in uçlu kalemlerini denemişliğim var. Fena değildi. Yani okula gitmeyeceğim için her şeyin böyle şeyine kaçtım. Evdeyim nasıl olsa alt tarafı bir test çözeceğim diye. Her şeyin ucuzuna kaçtım. Bunu da aldım. Bu da iş görür diye düşünüyorum. Geçen seneden de zaten tecrübem var. İkili ve ikisi de 0.5. Bunun tek eksi yönü şey. Keşke biri 0.5 biri 0.7 olsaymış ama ikisi de 0.5. O yüzden tek eksi yönü bu. Daha sonra kutusunu açtığım bir ürün var. Bunları toplayacağım şimdi. Kutusu burada. Bunu da 101'den almıştım. <laughs> Ya A101 BİM falan <laughs> videonun içeriğine bakın. Bu nasıl bir içerik? Dur. İki tane kalem, sarı ve mavi olmak üzere. Ben bunu alırken şuralarını kapak zannetmiştim. Fakat açtıktan sonra gördüm ki buraları renkli silgi. Ve bu olay çok şirinime gitti arkadaşlar. Böyle şirin şirin renklerde kalemler. Yanında da silgisi ve ucunu veriyorlardı. Ucunu denedim. Hiç fena değildi. Bunları da denedim. Hatta şununla bir sürü test. Bu videoyu çekene kadar bir sürü test çözdüm bu kalemle. Ve memnunum. Hala kalmışsa alabilirsiniz. <laughs> Evet. Bir de şey aldım. Kalem kutu aldım. Bunu neden aldım? Kalem kutu olarak kullanmak için aldım. Şekline bakarsanız <laughs> çok cici geldi. Bence çok cici. Bunu Ümraniye'den aldım. Neden aldım? Ha, onu söylüyordum. Hani böyle kullanmadığımız kalemler olur ya, siz de yapıyor musunuz bilmiyorum. Hiç kullanmadığınız ya da kullanmaya kıyamadığınız süslü kalemler falan. Oluyor ya. Onlardan çok var bende böyle. Yani neredeyse defter koleksiyonu gibi onun kalem koleksiyonu falan da yapacağım. <laughs> Öyle ben de onlara güzel bir kat uygun gördüm. Yani buna koyacağım onları. Kısaca bu yani. <laughs> Ne anlatıyorsam. Her neyse buna koyacağım işte. O yüzden bunu aldım. Annem dedi <laughs> makyaj şeylerine de koyabilirsin dedi ama makyaj çantam çok var. O yüzden buna güzel kalemlerimi koyacağım. Örnek bir tane kalem göstermek istiyorum. İki tane göstereyim.
Şu an sesim gidiyor mu bilemedim. Ha, bir bu var mesela. Bunu hiç kullanmaya kıyamadım ben. Balıkesir'den almıştım. Çok şeker değil mi? Bu mesela sığar mı acaba? İnşallah sığar. İçi çok geniş. İçini göstermedim ben size tabii. İçi çok geniş. Bayağı geniş bence. Ay burası önüymüş. Arkası daha geniş. Arkası daha geniş. Alır inşallah. Dur bir deneme yapayım. Evet aldı. Ve bir de şu var. Bu da cidden ilkokuldan falan kalma sanırım. Kıyıp da kullanamadım. <laughs> Kullanmayı da düşünmüyorum. Böyle çok biriktirdiğim kalem var. İşte bunları hep buraya koymayı planladım. Böyle. Böylelikle bu da bir işe yarayacak yani. Sanırım bitti ya. Biraz saçma bir video oldu. Biliyorum. Ama yine de izlediyseniz sağ olun yani. Ne diyeyim. <laughs> Görüşürüz.